Hepiniz yeniden merhaba arkadaşlar. Yine arkadaşlar yıl 2020 gibi oynuyoruz. Yani bu videoda arkadaşlar tam tamına 100 tane mega kutu açacağım. Ve arkadaşlar 2020'de Brawl Pass ilk geldiği sezonlarda arkadaşlar taktik yapardık. Yani o zamanlar Brawl Stars oynuyorsunuzsa siz de bilirdiniz. Yani 30. kademedeki mega kutudan, yani ücretsiz tarafın 30. mega kutusundan kromatik karakter geleceğini düşünüp o kutunu açarken kromatik karakter beklerdik. Ama gelmiyordu tabii ki de, bazen şanslı olana geliyordu ama çok vakit gelmiyordu hiç kimseye. Bugün de arkadaşlar tam tamına 100 tane mega kutu açacağız. Arkadaşlar chat'e hızlıca hızlıca arkadaşlar yorumları yazın. Sizce 100 mega kutudan kaç karakter gelir? Benim tahminimce bir arkadaşlar 2 3 karakter var şu an hesapta. Bir tam tamına bir 20 tane 25 tane falan karakter, 20 karakter falan gelir. Şu an ikinci kutumuz. Üçüncü kutumuzda karakter geldi. El Primo. Üçüncü kutumuzda şu an dördüncü kutu. Hiçbir şey gelmiyor. Beşinci kutu. Bir şey gelmiyor. Altıncı kutudan karakter olarak Rosa geliyor. 6 kutuda 2 karakter çıkardık. Benim tahminim bir 23-24 tane karakter gelir. Siz de tahminlerinizi yoruma yazın. 6 mega kutuda 2 karakter çıktı. Şu an aga 6 yazması gerekiyor. Eskilere döndük. 6. Oha lan 7 yazdı. Bir karakter daha bu geldi. Şu an arkadaşlar biz 7 tane mega kutu açtık. Evet. Kaç karakter geldi? 1 2 3 yok 3 4 5 4 karakter gelmiş. 7 mega kutu açtık sanırım. Evet 7 mega kutuydu. 8 yine 7 geldi. 8 mega kutu. 8 mega kutuda 6 karakter. 8 tane mega kutu açtık. 6 tane de karakter geldi. Şu an 5 yazdı. Hiçbir şey gelmeyecek. 8 tane 9. mega, bu 10. mega kutu. Yine hiçbir şey vermedi tabii ki. Şu an 11. megadayız. 11 mega kutuda, 12 mega kutuda 7 karakter geldi. 12 mega kutudan. Yani sıfır hesap olduğu için böyle hızlı geliyor. 13 tane mega kutu. 14. 15. mega kutudan hala 7 karakter çıkarttık arkadaşlar 15 mega kutudan. 16 mega kutu. 17. 17'den 2 tane karakter. 17 mega kutudan Oha, yok Rafs gizemli işte. İlk gizemli geldi. Şimdi bizim kaç karakterimiz çıkmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 17 mega kutuda 9 karakter gelmiş. 18. mega boş. 19. megadan yeni karakterimiz geldi. 20. megamız bu. 100 mega kutunun 5'te birini açtık artık, 20 mega kutu açtık, 80 tane kaldı. Bize de çıkan karakter sayısı 10. Yani 20 mega kutuda 10 karakter çıktı. 21. mega kutu. 22. 23. Bu arada arkadaşlar videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yani video keşfete düşsün. 24 tane mega kutu. 24 mega kutuda 12 karakter. Arkadaşlar eğer yani unutabilirim, yanlış ya saymış olabilirim yani. Eğer öyle bir durum olsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Şu an 25. mega kutudayız. 26. mega kutudan yine Jesse geldi şimdi de. 74 tane megamız kaldı. 27, şu an 27. mega kutuydu bu. 28. mega kutu yine karakter geldi. Güzel. 29. mega kutu yine karakter geldi. Şu anda Ash geldi. 29. megadan 30'dan Gus geldi. Güzel. Bu 32. mega kutu. Şu an 35. mega kutudan karakter geldi. 36. mega kutudan da karakter geldi. Maisie geldi. 37. mega kutudayız şu an. Kaç? Oha lan. 19 karakter çıkmış. Tamam o zaman 37 mega kutudan 19 karakter çıkmış. O zaman arkadaşlar böyle yapacağım ben. Siz arkadaşlar şu an tahmininizi değiştirebilirsiniz. Ben tahminim arkadaşlar 34 karakter. 34 karakter. 35. mega kutudan hiçbir şey gelmiyor. 36'dan da hiçbir şey gelmiyor. 37. mega kutu da boş. Ben 34 karakter falan gelir. 38 de boş. 39. mega kutu da boş. Şu an 40. Mega kutuya ulaştık. O da boş. 41. 7 yazdı 41. mega kutudan.
Buster geldi, güzel. Bu arada arkadaşlar yorumlara main karakterinizi de yazmayı unutmayın. Main'i aynı olan, aynı mesela yani main olarak arkadaşlar sevdiğiniz, en sevdiğiniz karakter. Yorumlara yazın, belki aynı, belki 2-3 tanenizde aynı karakter olabilir yani. Yazın bilin. Şu an 43. mega kutuydu sanırım. Arkadaşlar bu arada yanlış hatalar olabilir. Yani 44. mega 43'tü bu, evet. Çünkü arkadaşlar ben eğer bunu editlerken bir bir baksam falan bu video izlenmeyebilir. Mesela eğer ben 44'ü şimdi açacağım, evet. Eğer ben arkadaşlar istesem yani bunu editleyebilirim, yani daha şey yapabilirim ama izlenmeme ihtimali de var işte. Yoksa bunları bir bir arkadaşlar editlerken saya yardım. Bir yanlışlıkla oldu. 45 tane açtık. 44 tane, 45'teyiz şimdi. 45. mega kutudan iki karakter geliyor. Bir efsanevi yok. Artık 50'ye ulaşıyoruz. 46. mega kutu. 47. 48. 49. 50. mega kutuda yine karakter Kenji geldi bu sefer. 50. mega kutuda Kenji geliyor. 51 52 53 54 55. mega kutudan hiçbir şey. 56. mega kutu yine boş. 57. mega kutu. Buradan da bir şey gelmedi. 58. mega kutu yine boş. 59. mega kutu yine boş. Bu arada arkadaşlar like istemeyi unuttum. 60.'dayız şu an. Like istemeyi unuttum arkadaşlar. Bir like atmayı da unutmayın. Böyle videoların devamı için 61. Ya böyle videoların devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. 62'de açtık. 63. 64'ten 2 karakter. Ay yeni karakter Trunk ve Finx geldi. Güzel. 65. Mega kutudan da karakter geldi. Hank geldi bu sefer. Son 35 mega kutu. 66. 67. mega kutudan yine karakter geldi. Bu sefer Pam geldi. 68. mega kutu yine boş. 69. mega kutudan Max geliyor. 70. mega kutu yine 5 yazdı oğlum. 71. mega kutudan Angela. Bu arada arkadaşlar 1000 abone de olduk. 2000 abone olalım hızlıca. 66.
67. Mega kutuydu bu. 68. 69'dan karakter geliyor. Colette geldi 69. Mega kutudan. 70. 71. Yanlış oldu arkadaşlar bu. Bu sayılmıyor. Bir karakterimiz düşük şu an. Bunu saymayacağım. 75'ti, son 25 mega kutu. 79 ve son 20 tane kutu kaldı. 19 18 tane mega kutu kalarken de Meeple geldi. 83. kutudan hiçbir şey. 84'ten de hiçbir şey gelmedi. 85'ten de karakter gelmiyor. 86. kutudan da karakter gelmedi. 87. mega kutudan da karakter gelmedi. 88'den de gelmedi. 89. megadan yine hiçbir şey. 90. mega kutu bu. Hiçbir şey. 92'den Gale geldi. 5 yıl önce, 4 yıl önce kromatikti bu karakter. 3 yıl önce de. 93 bu. 93 olma, 94 şu an. 95 son 5 kutu. 96. 97. mega kutu bu. 98. 99. 100. Tam tamına 100 mega kutu. Peki kaç karakter? 39 karakter. Ha tamam. 36 tane arkadaşlar kostüm çıkmış. 36 tane kostüm gelmiş. 36 tane karakter çıkmış. Seviyelerini bir basabildiğimiz kadar da bir basayım. 9. 9.
O zaman arkadaşlar artık videonu da kapatalım arkadaşlar. Eğer böyle bu video arkadaşlar çok güzel bir izlenme alırsa ve çok güzel bir like alırsa arkadaşlar gelecek videoda omega kutu açacağım. Yani bir 30-40 tane omega kutuyu, belki de 50 tane omega kutu açacağım. Yani arkadaşlar bu serinin devam etmesini isteyenler varsa bu videoya bayağı bir like gelmesi gerekiyor. Bir de iyi bir izlenme de gelmesi gerekiyor. O zaman arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay. Kanala abone olup bu videoda like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.